Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Fox TV'nin sevilen yaz dizisi Sen Çal Kapımı dizisi çekimlerine tüm hızıyla devam ediyor. Son haftalar reytinglerinin düşmesiyle final dedikoduları da ortada dolanmaya başlamıştı. Fakat bu haberlerin asılsız olduğunu öğrendik. Final falan yok arkadaşlar. Tam gaz yolumuza devam ediyoruz. Ve tabii ki dizimizi desteklemeyi de unutmuyoruz arkadaşlar. Çünkü eğer reytinglerimiz gitgide düşerse final olabilir arkadaşlar. Çünkü sonuçta bir yaz dizisi. Çarşamba akşamları ise en güçlü dizilerin olduğu gün. Belki de önümüzdeki haftalarda dizimizin günü değişebilir arkadaşlar. Çünkü en güçlü diziler çarşamba akşamı yayınlanıyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye ve eğer beğenirseniz beğen butonuna basmaya ve yorumlarınızı eksik etmemeye çağırıyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.